Nazmi Bey'den nasıl bir şans istiyorsunuz?
Nazmi'nin hakkını yedim aslında. Ona iftira atmadım ama yalan söyledim ve benim yüzümden hapis yattı. Dört arkadaştık üniversite zamanında. Şimdi ben Özay'ın ismini ağzıma aldığım zaman bayağı bir kötü oluyorum, kusura bakmayın. Çünkü kendisi rahmetli oldu.
Bir baktım Özay yatıyordu, cansız.
Tüm suç benim aslında ama
Ne demek istiyorsunuz?
artık doğruları söylemek istiyorum ona.
Bir insanın vicdanı buna nasıl el verebilir ya? Doğrular 3 yıl sonra mı aklına gelmiş? Ben bunu çok merak ediyorum. Nazmi 3 koca yılını kaybetti. Benim hayatımda en değer verdiğim insan ellerimin arasından kayıp gitti.
Bir Şansım Olsa yeni bölümüyle yarın Show TV'de.